Kadın sahabelerden olan Ubeyde binti Ebi Küllab kimdir? İkinci asır Basra abidelerinden biridir. Bütün gece kıyamda kaldığı bilinir. kırk sene boyunca ağlamış, hatta ağlamaktan gözlerini kaybetmiştir. Basra Mektebi temsilcilerinden Malik bin Dinar'ın sohbetlerine yirmi yıl boyunca devam etmiştir. Halk arasında Rabia el-Adeviyye'ye tercih edilecek kadar sevilen Ubeyde onun ile çağdaş olmasına rağmen daha önce vefat etmiştir. Hazreti Rabia onun hakkında cennette onun derecesinin benden yüksek olduğunu gördüm demişti. Ama sen insanların yanında daha kıymetliydin denildiğinde o da dünyada sabah akşam olan şeylerden tasalanmadı. Bu nedenle bu dereceye erişti diye cevap vermiştir.